Bilinçaltı zihninizin farkında olmalısınız. İnancın Biyolojisi kitabının yazarı Bruce Lipton bir konuşmasında bilinçaltının yeniden programlanmasını anlatıyor. Çok basit bir anlayış. Eğer bir Apple mağazasına gidip bir iPod satın alırsanız ve mağazadan çıktığınızda iPod'unuzda oynat tuşuna basarsanız hiçbir şey çalmaz. Ve ardından harcadığınız paraya kızmaya başlarsınız. Yanınızdaki küçük yedi yaşındaki bir çocuk size bakıp der ki, hey beyefendi, bir şey indirmezseniz çalışmaz. Bu fikir tam olarak aynı. Zihin, bilinçli, yaratıcı bir zihin ve bilinçaltı programlayıcı bir zihin olarak ikiye ayrılır. Bilinçli zihin tam anlamıyla yaklaşık yedi yaşından sonra devreye girmeye başlar. İlk yedi yıl boyunca zihin daha düşük bir titreşim durumunda olur. Buna teta denir. Bu bir kişinin kafasına teller bağlayarak E E G kullanarak ölçülebilir. Teta'nın önemi hayal gücünü temsil etmesidir ki bu da yedi yaş altındaki çocukların yaşadığı bir dünyadır. Yani dünya yarı yarıya hayal gücüdür. Anne çocuğa bana süpürgeyi ver der, çocuk da neden bahsediyorsun, bu bir at der. Çocuğun teta hayal gücü dünyasında süpürge aslında bir attır. Teta hayal gücüdür. Daha da önemlisi teta hipnozdur. Bunun önemi şudur. Bir bireyin, bir ailenin ve bir toplumun işlevsel bir üyesi olabilmesi için öğrenmesi gereken binlerce kural vardır. Peki bir bebeğe binlerce kuralı nasıl öğretirsiniz? Herhangi bir fikriniz var mı? Onlara kitap veremezsiniz ve onları okula gönderemezsiniz. Bu nedenle anlamanız gereken şey şudur. Aslında ilk yedi yıl sanki bir dosya indirme sürecidir. Hipnoz yoluyla, ki çocuklar bir nevi hipnozdadır, diğer insanları gözlemleriz. Ebeveynler, kardeşler ve toplumu gözlemleyerek onların davranışlarını doğrudan indiririz. Bu davranışın temel indirimi olarak görev yapar. Bir çocuk yaklaşık yedi yaşına geldiğinde bilinçli hale gelir ve bilinçli zihin dünyada hareket etmek için bu programları kullanacaktır. En önemli nokta ise şu. Bunun bir program olduğunu anlamamız gerekiyor ve ikinci olarak psikologların ortaya çıkardığına göre bu programların çoğunun olumsuz ve güçsüzleştirici olduğudur. Üçüncü olarak ise bu programı değiştirme kapasitesine sahip olduğumuzu anlamalıyız. Bunu anladığınızda hayat hikayenizi yeniden yazma özgürlüğüne sahip olursunuz. Ama bunu yapmazsanız hayatınız programlanmış olur. Bu yeni bir şey değil. dört yüz yıldır bilinen bir durumdur. İnsanların anlamadığı şey şu. Eğer ilk yedi yılda programı elde edersem o bireyin hayatının sonucunu belirlerim. Bu, ah bu ilginç bir bilgi diyebileceğiniz bir gerçek olabilir. Ama bu gerçek dört yüz yıldır kaybedilmemiştir ve aslında bugün dört yüz yıl önce programlandığından çok daha etkili bir şekilde programlanıyoruz.
Programlanmanın en zor kısmı zihin bilinçlilik durumuna girmeden önce gerçekleşmesidir. İlk yedi yıl boyunca indirirsiniz ve aslında doğmadan önce hamileliğin son üç ayında bile indirme işlemi başlar. Dolayısıyla soru şu: programlarım nelerdir? Bu soru önemli çünkü programlar indirildiğinde bilinçli değildiniz. Bu yüzden programlarınızın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bir yaşında ne öğrendiğimi bilmiyorum diyorsunuz. Bunun heyecan verici kısmı ise şu: bilim hayatımızın yüzde doksan beşinin bilinçaltı programlardan geldiğini kabul etti. Dolayısıyla basit bir gerçek şu ki hayatınıza bakın, o sizin programlarınızın bir çıktısıdır. Basit bir şekilde bakıldığında kim ne dedi, kim ne yaptı diye suçlamaya gerek yok. Mesaj nedir? Asıl soru bu. Mesaj ise şu: ne öğrendiniz? Programınız nedir? Programın yüzde doksan beş oranında hayatınızı oynadığını söyleyebilirim. Dolayısıyla hayatınıza bakın. Sevdiğiniz şeyler, hayatınıza gelen şeyler bu programlara sahip olduğunuz için geliyor. Ancak şu kısmı da unutmamak gerek. Üzerinde çok çalıştığınız, çaba sarf ettiğiniz, ter döktüğünüz her şey için bir soru var. Neden bu şeyleri gerçekleştirmek için bu kadar çalışıyorsunuz? Cevap her zaman şu olacaktır. Bilinçaltınızdaki programlar o sonuca ulaşmanıza destek olmuyor. Dolayısıyla basit bir nokta şu. Programınızı bilmek mi istiyorsunuz? Hayatınıza bakın. Dediğim gibi hoşunuza giden şeyler orada çünkü onları destekleyen programlarınız var. Ancak bunun aksine çaba sarf etmeniz gereken her şey, hayatınızda ortaya çıkması için fazla emek harcadığınız her şey aslında bu konuda bir programınızın destekleyici olmadığını ve bunu aşmaya çalıştığınızı gösterir. İşte bu noktada bu programları yeniden yazmak için sizin zaman ayırmanız ve efor sarf etmeniz gerekir. Bu noktada bu programları yeniden yazacak birçok bilinçaltı tekniği olduğunu belki de biliyorsunuz. Size bu teknikleri kullanmak suretiyle bilinçaltı programlarınızı beklediğiniz hayatı yazabilecek şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim.